SpeedCuberTR'den herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü video yeni bir açılış videosu ve bugünkü videoda sizlerle birlikte Dayan Zhanchi, Dayan Panshi ve Dayan Guhong versiyon 2 açılışlarını yapacağız. Bundan önceki videoda Dayan Zhanchi açılışını yapmıştım ama bu kargomda Dayan Zhanchi sticker'lı istemiştim. Sadece hani normal Dayan Zhanchi geldiği için tekrar bir açılış yapmak zorunda kaldım. Bu yüzden dolayı özür dileyerek başlayayım. Yani iki kere yapmak istemezdim aynı küpün açılışını. Yapacak bir şey yok. 3 tane küp geldi ve bunları 3 videoda açacağım. İlk videoda işte elime ne denk gelirse başlayacağım ondan. Şöyle yapalım. Evet. Böyle torba var içinde. İçinden çıkanlara bakalım. Bir adet Zhanchi var. İşte Panshi, Guhong ve yine sticker var. Ben Guhong'dan başlayacağım. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle kameramızı düzeltelim. Dayan Guhong versiyon 2. İlk olarak bir kutusunu inceleyelim. Şöyle yapalım. Her kutuda olduğu gibi bu kutuda da Dayan'ın logosu var. Diğer taraflarına baktığımızda burada ise küpün marka ve modeli yazıyor. Burada Dayan'ın sahibi olan amcamız duruyor. Burada da işte Dayan özgürlük demek ve işte özgürlük simgeleyen uçan bir şey. Burada Japonca hali mi Çince mi ne yazıyor işte. Ve işte bu da logo. Üst kısmına baktığımızda ise üst kısımda 3 katman sihirli küp diyor. Ve burada diğer kutulardan aklımda kaldığı üzere değişiklik yapılmış ve burada küpün iç kısmını gösteriyor. Bu da tabii ki değişik bir şey. Evet, küpü incelemeye başlayalım şimdi. Şu anda videoyu çok değişik şartlarda çektiğim için, yani kamerayı çok değişik sabitlediğim için hareketim kısıtlı. O yüzden dolayı özür diliyorum. Şimdi ilk olarak baktığımızda yine diğer küplerden de bildiğiniz gibi orta kısımda Dayan'ın bir logosu bulunuyor. Şöyle gösterecek olursak netleştirelim. Evet, Dayan'ın logosu bulunuyor. Sticker olarak gayet iyi stickerlara sahip küp. Orta parçalarına bakacak olursak şöyle iki tane çıkartalım. Şöyle yapalım.
Yine bir torpido. Bildiğim kadarıyla normalde hani Guhong'da torpido yoktu. Ben öyle biliyordum. Ama varmış. Şu anda netleştirme çabasındayım. Başaracağım içinde, yani başaracağımı düşünüyorum. Neyse, şöyle yakından göstereyim ben size. Bu şekilde bir torpido ve şöyle de yanlarda hafif kıvrımlı kanatları bulunuyor. Tabi netleştirebilirsem daha hoş olacak. Evet, netleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi bir torpido var. Ve yanlarda hafif dışarıya çıkan kanatlar bulunuyor. Kıvrım mı dedim bilmiyorum az önce. Şuraya baktığımızda şurada hafif bir ovallik var. Orta parçaları bu şekilde yapılmış ve köşe parçalarına baktığımızda ise yine şurada bir üçlü yapılmış ve şu bölge oval gelmiş. Yani şöyle gidip oval çıkmış. Şöyle birbiriyle birleştirdiğimizde ise birleştirelim. Evet, birleştirdik. Şöyle göstereyim. Bu alttaki parça bunu rahat bir şekilde tutuyor. Yani torpidoyu. Ve parçalar birbirine kenetlendiğinde ise arada bir boşluk bulunuyor. Bu boşluk da sürtünmemesini engelliyor. Ve şu şekilde de hani hareket kolaylığı sağlanmış oluyor küpte. Parçalarını şöyle yapıp takabilirsem takayım. Gerçekten bunları takmak çok zor. Taktım. Küpü hızına bakacak olursak bir dakikanızı isteyeceğim. Kamera açımı birazcık. Evet, küpün hızına bakacak olursak küp gayet hızlı. Hani looplandığı zaman tabii ki biraz daha hızlı olabilir. Gevşeklik ayarı yapılı olmadığı için şu anda corner cut hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Pek bir hani corner cut yapamıyor gibime geldi. Hani şu anda gevşeklik ayarsız şu kadar falan bir corner cut yapabiliyor.
Ağırlık bakımından küp biraz hani kendini belli eden bir ağırlıkta olduğunu düşünüyorum. Yani bir Zhanchi kullanıcısı olarak Zhanchi kullanıyorum bir süredir. Hani biraz daha Zhanchi'den ağır. Onun haricinde stickerları gerçekten hoş, parlak ve güzel. Şöyle yakından bakacak olursak gayet hoş stickerları var. Ve çok dayanıklı stickerları gerçekten dayanın. Onun haricinde belirtmek istediğim başka ne var? Bakayım, düşüneyim ne olabilir. Şöyle yapalım. Aralardaki boşluklar yine diğer dayan küpleriyle neredeyse hani aynı orantıda. Ve hani bu yararlı bir şey tabii ki. Küpü boyutu sanırım 57 milim. Ve gerçekten ele oturuyor. Hani eğer küçük elleriniz varsa, ki bilmiyorum benim elimde büyük mü değil mi, bunu hani kullanabilirsiniz, öneririm. Şu anda bilmiyorum arka plandan gelen sesi duyuyor musunuz da neyse. Hani elleriniz küçükse tabii bunun daha küçükleri vardır diye biliyorum. 55'lik ya da işte 40 küsürlük vardı. Onu kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir küp, esneklik bakımından olsun, kullanım bakımından olsun. Gerçekten hoşuma giden bir dayan modeli. İlk elime almama rağmen sevdim Dayan Guhong'u. Evet, Dayan Guhong incelememizin sonuna geldik. İkinci videoda sanırım Dayan Zhanchi'yi inceleyeceğiz. Yani bundan sonraki videoda. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.